Merhabalar arkadaşlar. Burcu'nun Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi kürklü bot yapımıyla sizlerleyim. Kullanmış olduğum malzemeler üç katmanlı deri taban kullanıyorum ve bunun üzerine uyguladığım örgü taban ve üzerine uygulamış olduğum lastik modeliyle kürklü botumuzu sizlerle yapacağız. Ben ilk önce sizlere e, taban sayılarını vermek istiyorum. İpimiz kalınsa eğer otuz beş otuz altı numaraya kırk dokuz zincir çekiyoruz. otuz yedi otuz sekiz numaraya elli bir, otuz dokuz kırk numaraya elli iki, kırk bir kırk iki numaraya elli altı numara. Şu göstermiş olduğum yerler ipimizin ince olduğu da çekebileceğimiz taban zincirlerimiz. Kalın olduğuysa eğer kırk dokuz, elli bir, elli üç, elli altı zincir çekmeniz yeterli. Şu anda benim kullanmış olduğum tabanım deri taban, gördüğünüz gibi üç katmanlı deri taban, eva ve keçe. Rasim Uyar keçe ve tabanlık. İletişim numarası burada yazıyor arkadaşlar. Sizler de e, buradan temin edebilirsiniz tabanlarımızı. Görmüş olduğunuz üzere. Kürklerimiz arkadaşlar, herkes bu soruyu çok soruyor. Kürklerimiz böyle şerit kürk olarak geçiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Kullanmış olduğum tığım örgü tabanla örerken ve taban tığlamada kullanmış olduğum tığım iki nokta bir nokta yetmiş beş. Lastik modelini uyguladığım tığım sıfır numara iki nokta on milim. Evet, şimdi başlayabiliriz. Özellikle de ipimi de belirtmek istiyorum. Nako pırlanta kullanıyorum örgülerimizde. Hazırsak başlayabiliriz arkadaşlar. Benim uygulayacağım örgü otuz yedi otuz sekiz numara arkadaşlar. Şu anda ben elli bir zincirle başlıyorum arkadaşlar örgümüze.
Evet arkadaşlar, ben elli bir zincirimi çektim. En son yapmış olduğumuz zincirin bir öndekine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrardan sık iğne ve arkadaşlar burada başlangıç noktasına yirmi üç tane sık iğne kalana kadar sık iğne örüyoruz. Yani zincir kalana kadar sık iğne örüyoruz. Bu arada çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk videom, ilk anlatımım olacak. Herhangi bir hatam olduysa kusura bakmayın. Heyecandan dolayı elimden geldiğince sizlere en güzel anlatımıyla anlaşılabilir şekilde anlatacağım. Kaç günlerdir istek alıyorum. Örgümüzü paylaşmayacak mısınız? Videomuzu bekliyoruz diye. Şimdi sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Bir tane daha sık iğne dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar burada yirmi üç tane zincirimiz kaldı. Bir tanesine çakma sık iğne yapıyorum. Yani, e, trabzanla birlikte eşit olması adına. Başlangıç noktasına kadar hepsini ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Umarım video anlaşılır bir şekilde olur. Mahcup olmam sizlere karşı inşallah.
Evet arkadaşlar, son zincirime geldim. Son zincirime yedi adet ikili trabzan dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi yan tarafına geçtik. Trabzanların karşılığına gelecek şekilde trabzanlara trabzan olarak, sık iğnelere sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi dibine batıyorum. Fazlalık kalan ipimi de altından gizleyerek yürütüyorum. Aşama aşama videolarımızı çekiyorum. Bugünlük taban yapımı anlatımını yapacağım. Bir sonraki videomda tabana birleştirme, örgü tabanımızı tabana birleştirme videomuz var. Ve ondan sonra da örgümüzün yapım aşamalarına geçeceğiz. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Elimden geldiğince net ve güzel olması için elimden geleni yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çakma sık iğnemin üzerine geldim. Burada da bir çakma sık iğne yapıyorum. Ve normal sık iğnemize devam ediyoruz. Ta ki sıra sonuna gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Son bir tane sık iğnemiz var. Pardon.
Onu da yapalım. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz son zincirimizin içine dört tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç ve dört. Yanındaki başlangıç noktasındaki zincirimizin tepesine batıp kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. üç zincir çekiyoruz. Artık bu sıradan sonra ikili trabzan olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen zincir çektiğimiz, e, bağladığımız yerin dibine bir tane ikili trabzan yapıyoruz ve trabzan olarak devam ediyoruz. İkili trabzan. Arttırma yerimizin oraya gelene kadar ikili trabzan olarak devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arttırma yaptığımız yerin başına kadar geldim. <clears throat> Derseniz. Arttırma yaptığımız yer burası. Şimdi bunların her bir tepesine çift batacağız arkadaşlar. on dört tane trabzan elde etmiş olacağız. İkinci çiftimiz, üçüncü, dört, beş, altıncı çiftimiz ve yedinci çiftimizi doldurduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane arttırma yaptırmış olduk arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak gidelim. Arttırma yaptığımız yerin oraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, arttırma yerimize dört zincir kalana kadar trabzan ördük. bir, iki, üç ve dört. Bunların üzerine çift olarak Trabzan yapıyoruz. İkinci trabzanımız, arttırma, üçüncü çift arttırmamız ve dördüncü. Yine tekrardan başlamış olduğum zincire değil arkadaşlar, zincirin tepesine, trabzanın tepesine batıp kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. üç zincir çekip yine tekrar zincirle battığımız yerin dibine trabzan batıyoruz. Trabzan, ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Nako pırlantanın iplerinde bazıları çok kalın, bazıları çok ince. O yüzden e, taban sayılarını verdiğim zincirlere uyarak çekerseniz herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Tabana uygun bir örgü taban elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, arttırma yerimizin oraya kadar ikili trabzan olarak devam edip dönelim. Evet arkadaşlar, arttırma yerimizin oraya gelmiş oldum. Bir tane daha tek yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir çift bir tek, bir çift bir tek arttırma yapacağız. Şimdi ilk çift arttırmamızı yaptım. Bir tek, bir çift. İkinci arttırmam oldu. Bir tek, bir çift. Bu şekilde arttırmamız devam ediyoruz. Dördüncü arttırma, bir tek, bir çift. Beş, altıncı arttırmamız ve yedinci arttırmamız çift olarak ördük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arttırmalarımız böyle. Yine arttırma sayılarımızda değişiklik yok çiftlerimizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi tekrardan İkili trabzan olarak topuk kısmına kadar gidip ikili trabzan örelim. Evet arkadaşlar, son topuk kısmına arttırma yerimize geldim. Şimdi burada da dört tane çift arttırmamız olacak. Bir tek bir çift olarak gidiyor. Şu anda çiftimizi yaptım birinci. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, tek, çift. Yine tekrardan başlangıç noktamıza kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve üç zincir çekiyoruz. Topuktaki arttırmamız da böyle arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim, anlaşılır olur. Çiftlerin üzerine çift batıyoruz. Boşta kalanlara tek, çift, tek, çift, tek. Evet arkadaşlar, yine tekrardan başlama yerine tekrar bir trabzan yapıyoruz. Arttırma yerine gelene kadar ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Bu bizim dördüncü sıramız arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü sıramız. Tabanımız beş sıradan oluşuyor. Bu tabanlığın genişliğine de bağlı olup altı sırada da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikili trabzan olarak arttırma burun kısmına kadar gelip örelim. Evet arkadaşlar, arttırma yerimize kadar geldim. Son bir tane daha tek yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırada bir çift iki tek yapacağız. Bir, iki, tekrar çift, iki tek, bir tek, ikinci tek, çiftimiz, tekrar tek, tek, çift, tek, tek, çift.
Evet arkadaşlar, son kez bir tek, iki tek ve son çift. Topuk kısmına kadar ikili trabzan olarak devam edelim. Topuk kısmına kadar örelim. Evet arkadaşlar, topuğumuzda arttırma yerine kadar geldim. Son kez bir tek yapıyorum. Bir çift, iki tek. Burunda yapmış olduğumuz uygulamayı topukta uyguluyoruz arkadaşlar. Bir çift, iki tek, bir, iki, çift, tek. Son kez çift yapıyoruz. Başladığımız noktaya gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydırma tekniğiyle son sıramıza geçiyoruz. üç zincir çektim. Dibine battım ve ikili trabzan olarak devam ediyorum. Burunda arttırma yerine kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arttırma yerine geldim burun kısmında. Şimdi bu sırada bir çift, üç tek yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç ve tekrar çift yapıyoruz. bir, iki, üç ve tekrardan çift arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar çift. Bir tek, ikinci tek, üçüncü tek ve artma çift olarak Bir, iki, üç. Tekrar çift yapıyoruz. bir, iki, üç. Sonuncu çiftimizi batıyoruz. Burun kısmımız oluştu arkadaşlar. Aynen bu şekilde. İkili trabzan olarak topuk kısmına kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topukta arttırma yerimize kadar geldim. Şimdi bir çift, üç tek, iki, üç, bir çift, üç tek, bir, iki, üç, bir çift, pardon, bir tek, iki, üç. Son kez çift olarak arttırmamızı yapıp kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tabanımızın anlatımı böyle anlaşılır bir şekilde olmuştur umarım. Tabanımızın üzerine koyalım. Evet. Tabanımız hazır arkadaşlar. Bir sonraki videomda birleştirme aşaması olacak. Tabanla örgü taban birleştirmem olacak. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanalımdan video yüklendiğinde bildirim gelmesini istiyorsanız e, yan tarafında zil işareti var. Onu açık tutmanız yeterli arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki video aşamamda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.